Olur. Siz susadınız mı? Niye buraya su istediniz?
Su niye? Mesela dumbbell, para verip dumbbell almaktansa senin var ya hani parasız al size dumbbell iki tane.
<laughs>
Bunlarla hem çökerek.
Bizimki biraz zengin işi oldu. <laughs>
Ama dikkat ediyor musun? Bak Özlem, vücudun altını ve üstünü aynı anda çalıştırıyorum.
Aynı anda hem bacaklarımızı hem kollarımızı.
Eskiden neydi? Bu böyle çalışılırdı. Alt taraf dururdu. Hatırlıyorsunuz arkadaşlar.
Artık değil.
Şimdi bütün alt ve üst aynı anda çalışacak vücudun. Onlar çok kıymetli hareketler.
Bu hareketi kimlerden çaldık? <laughs> Ruslardan çaldık bu hareketi.
Hayır, hayır.
Onlar bacaklarını da çalıştırıyorlar.
<laughs> Bodybuilding.
<laughs> Casusluk yapıyor hocam.
Bodybuilding Amerikan kökenli ya.
<laughs> Evet, Amerika'dan mı çaldık?
Omuzlar tabii. Bak boyunu ağrıyan, omuzları ağrıyan hanımlar mesela.
Evet.
Shoulder shrug dediğimiz hareketler.
Ellerde böyle su şişeleriyle bir ay kadar çalıştıktan sonra litrelikleriyle de yapabiliriz.
Dirsekler çalışıyor, pazılar çalışıyor.
<laughs>
Hani en son buraları sarkıyor demiştik ya şu arkada.
Evet.
Onun için de bu triceps kickback dediğimiz hareket vardır bak böyle.
Evet işte yani bir...
Kol sarkmalar için. Yine omuz presi.
Ama şişenin kapağını sakın aralık bırakmayınız. Hem su içinde kalabilir.
Havlu.
Havlu.
Ne yapacak havluyla? Yine demin anlattığım gibi.
Terlediyse terini silecek.
Evet, banyodan sonra da kurulanacak.
Tabii.
Mesela boyun fıtığı olanlarda şu boyun egzersizi havluyla engelleyerek bakın.
<laughs>
Sonra ters tarafa keza.
Aha.
Sonra sırtında hani demin gösterdiğim hareketler vardı ya onlar.
Sopa yerine havluyla da yapılabilir.
Parmaklarında sakatlık varsa çamaşır sıkma hareketi.
Onu bol bol yapıyoruz, merak etmeyin. Sık Allah sırtını Allah sık.
Ondan sonra bir de bir şey söyleyeceğim. Hani bu belin kenarında yağlar olmaya başlar ya. Oralara kan devranı hızlanmak için bol bol masaj. Belin etrafındaki havluyla.
Havluyla.
Sonra izometrik var. Böyle yırt koparacakmış gibi sıkıyorsunuz böyle bu şekilde. Öbür elle reaksiyon göstererek şu pazı çalışma hareketleri mesela.
Ters çekiyor. Bir şey daha yapılıyordu o havluyla.
Bir sürü.
<laughs> Ben şöyle bir şey hatırlıyorum.
Arkada
Şöyle rulo gibi sararsanız şöyle. Plajda şak.
kol hareketi.
<laughs> Öyle arkadaşlarınızın bacaklarını feci şekilde acıtabilirsiniz.
Ama peki havluyla en büyük sırrı veriyorum. Hani up shaper, body shaper vardı.
Yatıp güneşte. <laughs>
Onu hayır. Hiç almaya gerek yok onu. Bak bu şekilde yatıyorsun.
Evet.
Aynı kollarla kaldırarak böyle body shaper, up shaper hareketlerini görüyor musunuz?
Up shaper, body shaper çöpe atınız. <laughs> Atın artık, havlularla aynı şeyi yapabiliriz.
Var. Ve de bunun gibi bir sürü hareketler.
Çok güzel.
Geldik. Tabii çabuk çabuk geçiyoruz biz, vaktimiz dar olduğu için.
Evet, çok az vaktimiz var. Günün faksını da buldum ayrıca. Onu da.
Bunun da makineler vardı ya spor salonlarında.
Aa, evet.
Kelebek butterfly makinesi.
Sert sert bir yastıkla doğru.
Bu şekilde. Bir de bilhassa doğum sonrası işte baton sarkmasında, yaşlılarda idrar kaçırmada Kegel metodu dediğimiz bu doğumsal genital kasları çalıştırmak için en çok yapılan hareketlerden biri. Bilhassa doğum sonrası çok doğum yapmış ve kolon, kordon sarkmalarında bu Kegel metodu dediğimiz bu şey egzersiz aşağı yukarı 1956'dan beri Almanya'da yapılmakta şu hareket. Keza bunun basen var, böyle sandalyede basen şeklinde Yana ezerek basen çalışması yapabiliyorsun.
Yastıkla da yapılabiliyor. Çok basite, gayet evinizde bulunan aletlerle de spor yapabilirsiniz.
Bir sürü.
Sakın artık bahane bulmayınız. Çok az süremiz kaldı. Hemen günün faksını seçeceğim. Hemen size geri döneceğim. Bir tane çok yaklaşan izleyicimiz var. Emre Varışlı bir sürü şey yazdıktan sonra <laughs> lüzumsuz. Onun yanında da demiş ki aslında önemsiz bir şey yoktur. Her şey birbirini tamamlayıcı halkasıdır demiş. Çok yaklaşmış. Aa, bu değil. Bu da değil. Benim için en önemli şey Namık Hoca gibi kaslarım olması demiş. Aa nerede? Aha işte burada ya. Aybüke kazandı. Hiçbir şey hiçbir şeyden önemli değildir dedi. Ve kazandı. Aybüke'yi günün, hatta bu haftanın savaşçısı ilan ediyorum. Ortalama insanlar bir şeyin bir şeyden önemli olduğunu düşünüp kafasını onunla yormaktan başka hiçbir şey yapmazlar. Ama savaşçılar bilirler ki hiçbir şey hiçbir şeyden daha önemli değildir. Aynı zamanda şu faksı da koyuyorum bizim stüdyo şefimizin birbirinden önemli şey hiçbir şey diyerekten <laughs> Eren dedik ya Tibet'e yolladık geldi büyük şefimiz. Onu da buraya koyuyorum. Ona da artık bir şeyler düşünürüz bir kıyak. Ancak Aybüke kazanmıştır. Tebrik ediyoruz. Haftamızın savaşçısı oldunuz. Ay, size de çok teşekkür ediyoruz.
Zaten o Zen ve Konfüçyüs söylerinde, Şintoculukta, Zen felsefesinde öyledir. Hayatı çok önemli, kale almayacaksın.
Kesinlikle.
O kadar önemli değil.
Pek kale almamak değil ama her şeyin, hiçbir şeyin birbirinden daha önemli olmadı.
Evet. Fazla. Bravo. Problem etmeyecek.
Efendim süremiz bitti. Gene bana şarkı söyleyecek vakit kalmadı. Şarkımın daha başından hemencik <laughs> kesecekler. Çok teşekkür ediyoruz Namık Hoca.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Kocaman bir tuş Namık Hoca'ya. Aynı saatte buluşmak üzere. Artık sadece şarkıcı konuklarımız olmuyor. Aşka inanmam ama aşksız yaşamam. Birileri bunu yapmalı. Aşka inanmam ama yalnız uyanmam. Birileri bunu yapmalı. Yine yalnız, yine tutsak, gözümün çevresi ıslak. Yine kumdan kalelerde yaşıyorum. Yine yalnız, yine tutsak, gözümün çevresi ıslak. Yine kumdan kalelerde yaşıyorum.
Aşka inanmam ama aşksız yaşamam. Birileri bunu yapmalı. Yine yalnız, yine tutsak, gözümün çevresi ıslak. Yine kumdan kalelerde yaşıyorum. Yine yalnız, yine tutsak, gözümün çevresi ıslak. Yine kumdan kalelerde.